Evet arkadaşlar merhaba. Ee, Yalova garajına geldik. Bugün yine çekim için evde yatıyorduk. Sizler için gelelim dedik Yalova garajına. Yalova biliyorsunuz ticaret şehri olduğu için bayağı arabalar geliyor buraya, firmanın araçları. Ee, Malatya Zafer Turizm firmasına ait son model bir otobüsle beraberiz. iki bin yirmi ee, Man Lions Koç. Sizler için bunu çekime geldik. kırk bir A Z dokuz yüz doksan dokuz iki bin yirmi model sıfır alınmış bir araç. Ee, sizler için böyle son model bir otobüs görüntüleyelim dedim. Her yerde de bulamayız böyle otobüsleri. Yalova biliyorsunuz ticaret şehri olduğu için burada tüm firmalar Yalova kalkış seferleri var. Tüm firmaların. iki bin yirmi Lions Koç, bakın Coach of the Year ödülüyle. Alko jantı var. Araba temizlendi. Muavin kardeşimiz arabayı temizledi. Araç gerçekten çok sükseli bir araç. Yani böyle bir araç bulamazsınız yani. Ee, kanalımıza abone olup videolarınızı beğen, kanalımıza abone olup videolarınızı beğenip bol bol güzel yorumlar atarsanız çok sevinirim. Sizler için geldik Yalova'ya, böyle son model otobüs kaçırmayalım dedik. Zafer Turizm yeni almış aracı. Ee, firmaya hayırlı olsun bu arada yeni araçları. Allah kaza bela vermesin. Bakın son model Man Lions Koç farları bile yakıyor yani. Böyle araba başka firmada bulamazsınız. Ee, Zafer Turizm'in sıfır araçlarından. Bagajını bir gösterelim araç. Ee, bu sanırsam on üç metre versiyonu. on iki metre de olabilir, bilmiyorum. Bayağı geniş bagajı var. Manlar çok rahat biliyorsunuz. Geniş bagaj hacmine sahip. Özdiyarbakır'la video çekmiştik biliyorsunuz. Çaldı kornayı. Arkadan da bir gösterelim tekrardan şöyle bir Man Lions Koç. Buradan bir içine geçelim. kırk bir A Z dokuz yüz doksan dokuz. Orta, e, orta bölmesini de gösterelim. Burada küçük bir mutfak bölmesi varmış. Görüyorsunuz. Evet, mua-, e, muavin Ahmet kardeşimiz, adaşımız jantı parlatıyor. Yapıyorsun bu işi.
Eyvallah baba.
Allah. Aşk diyorsun ha bu iş.
Tabii ya, jant. Otobüsün aynasıdır.
Otobüs aşk. Görüyorsunuz. Böyle jant parlatan bulamazsınız vallahi.
Malatya'ların hep öyle.
Vallahi.
Jantı parlamasa perona çekmezler.
Ay. Kalite görüyorsunuz. Kalite denince Zafer Turizm. Görüyorsunuz jant parlatmak bile özenli. Özen istiyor. Severek yapmak var, sevmeyerek yapmak var.
Aynen baba.
Bunlar jant parlatma görmek isteyenlere gelsin. Jant lastik parlatma, yıkama.
Aracın içini temizledi muavin kardeşimiz. Şimdi göz için birazdan aracın içine de geçeceğiz. Koltuk mesafesine falan bakacağız. Kokpitine vesaire. Araç iki bin yirmi model. on, on tane alındı bu araçtan.
üç ay.
Efendim?
üç aylık araba.
Daha da gelecek araçlar var. Ultra lüks araçlar gelecek. Ee, Zafer Turizm ultra lüks araçlarla başlayacak yine manlarla. Bakın jant ayna gibi oldu. Ayna gibi mübarek. Orta bölmeyi gösterdik. Şimdi bu ön kısmı da bir gösterelim. Burası kapı tarafı. Biraz dar bir bölmesi var. Ee, hostes koltuğu var burada. Dolap açılıyor mu?
Aynen.
Dolabı da bak şöyle gösterelim. Mandan alışa geldiğimiz dolabın içinde bir dolap daha var. Gerçekten çok güzel. Tamam, kapatabiliriz.
Hı.
Burada ışıklar var.
O hostes şey
Klima. Burada güzel bir man koltuğu var. Aslan tabir ettiğimiz, kaplan tabir ettiğimiz. Aslan diyelim. Güzel bir man direksiyonumuz var. Man yüz koç gösterge panelimiz. Ee, burada ekranımız, radyomuz, klima, takograf.
Şey, yani.
Burada kapıyla alakalı ışıklar falan var.
Malatya. Malatya'nın olmaz olmaz simgesi.
Evet, Malatya'nın olması olmaz. Olmazı. iki bin yirmi gösterge paneli, üst taraflar falan çok güzel. Burada yine takograf var, ışıklar var, şoförle alakalı yerler, korna falan vesaire. Ön kapı tuşları. Ee, yine
Abi süsleri de göster.
bakın böyle bir özenle kapanan bir kapı yoktur. Böyle bir rahat. Yine e, direksiyonda düğmeler kaptanla alakalı. Araç kaç şey bu abi, kırk altı mı?
Aynen.
kırk altılık iki artı bir. Ama çok geniş bir araç. Bu araçla seyahat etmek isterdim. Belki en yakın zamanda yine Zafer Turizm'de bir yolculuk videosu çekeriz. Koltuk aralığı gerçekten güzel. Blue Road marka bir ekran var. sekiz inç bunlar. sekiz inç herhalde.
Aynen abi.
sekiz inç. Burada yine e, sepet var. Ayaklık bunlarda yok herhalde.
Ayaklar. Daha şey biz yeni şey çıkardık da buraya
Ha, yeni. Ha, diz mesafesi.
dizme aynen yok. Diz değil, burada ayaklık olacak. Ayaklarını koymak için şey koyacak.
Ha, o kadar bir rahatlık.
Değil. O Ankara arabalarında var.
Evet. Rahat bir araç gerçekten.
Bir de şey burada bir de böyle böyle bir baba.
Ha, böyle de özellik varmış arkadaşlar. Görmüş olun. Bir daha gösterirsen arkadaşlara. Bakın arkadaşlar, bunu görün. Kalkıyor. Kafa mesafesi için gerçekten çok güzel bir olay. Üst bölmesi biraz dar. Bu taraf biraz daha geniş sanki ama biraz daha geniş. Üst bagaj koyması için buralarda yine
Baba olmazsa olmaz perdemiz.
Lions Coach perdeler de bayağı güzel. Orta bölümü bayağı geniş. Şurada küçük bir mutfak var.
Aynen.
Yine burada koltuk, bardak koymak için burada U S B priz, ekran, kırk altı kişilik. En arkalar genelde biraz dar oluyor ama en arka dörtlüler. Evet, zaten sıcak. Şurada da küçük bir cam var. Burası ayrı bir cam. Burada da küçük bir cam var. Burada da yine prizler mevcut. Aracı gördüğünüz böyle arkadaşlar. Kanalda da hiç çekmemiş, göstermiş olduk. Bugün sizlere Yalova Garajı'nda iki bin yirmi Man Lions Koç aracı Malatya Zafer Turizmi. Araç yeni aldı biliyorsunuz firmaya. Allah kaza bela vermesin. Muavin kardeşimiz de burada.
Eyvallah.
Ee, teşekkür ederiz sana video için, çekim için.
Sağ ol. Ne demek?
Sana hayırlı yolculuklar.
Sağ ol.
Allah kaza bela vermesin araçlarınıza.
Eyvallah.
Böyle biraz şey soracak olursak araçlarınız ne tarafı çalışıyordu?
Her tarafa, Türkiye'nin her tarafına.
Her bölgesine çalışıyor.
Aynen, Antalya, İzmir, e, İstanbul, Ankara, sahilden Alanya, Bursa, Yalova, Adana, her yere.
Hı hı. Hı hı. Kaç araç var toplam?
Genel. Toplam otuz tane aracımız mevcut.
Op'tan. E, araçlarınız neyde oluşuyor?
E, e, Man bir de Travego ikisinde olur.
Hı hı. Ee, peki ikramlarınız neler var? İkram olarak?
İkram kek veriyoruz ve sıcak ikram veriyoruz isteyenlere.
Hı hı. Dolu olmuyor değil mi araba giderken?
Yok.
Genelde boş oluyor.
Aynen.
Tamamdır. Ee, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bol bol yorum da yapmayı unutmayın. Muavin Ahmet kardeşimize tekrardan teşekkür ediyoruz çekim için. Ee, kendisine hayırlı yolculuklar diyoruz. Araç içinde, firma içinde Allah kaza bela vermesin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.